Merhaba, ismim Mustafa Kemal İŞEN. Blink Enerji kurucu ortağıyım. Projemizin ismi Plektron. Plektron'un amacı enerji dağıtım hatlarında oluşan buz yükü sorununun önüne geçmektir. Enerji nakil hatlarında özellikle kış aylarında çok miktarda buz yükü birikebilmektedir. Bu buz yükü hattın dengesini bozarak hatta kalıcı zararlar vermektedir. Özellikle ağır kış şartları yaşayan İskandinav ülkeleri, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde buz yükü dağıtım şirketleri için büyük bir külfettir. Her yıl milyonlarca dolar zarara neden olmaktadır. Buz yükü probleminin çözümü için dünyada çok çeşitli yöntemler mevcuttur. Burada gördüğünüz üzere İsveç'te hemen her gün buz yükü temizlenmektedir. Her 100 kilometre için 180 bin euro sırf temizlemek için harcanmaktadır. Yine burada gördüğünüz helikopter yöntemine göre ise ulaşılamayan yerlerde helikopterle vurularak buz yükü temizlenmektedir. Bu yöntem de tahmin edeceğiniz üzere hem çok büyük bir risk hem de büyük bir maliyet içermektedir. Bizim gibi gelişmemiş ülkelerde ise çözüm bundan ibarettir. İnsanlar çaresizce hatları vurarak temizlemeye çalışmaktadır. İşin ilginç yanı Amerika Birleşik Devletleri, Alaska dahil dünyanın birçok yerinde çözüm bundan ibarettir. Birçok yerle röportaj yaptık ve her yerde aynı sorunla karşılaştık ve çözüm de ne yazık ki aynı oldu. Bundan yaklaşık 2,5 yıl önce 3 arkadaş kafa kafaya verip bu duruma bir çözüm bulmaya çalıştık. Ve en muhteşem çözümün tüm hava koşullarında 7/24 çalışacak, insan faktöründen bağımsız, batarya ya da şarj ünitesi gerektirmeyen, tam zamanlı data toplayan ve bunları analiz eden ve mümkünse de bu verileri merkeze ileten bir sistem olması gerektiğine karar verdik. Ve bunun için hayal kurarak çalışmaya başladık. Bu hayallerden Plektron doğdu. Basit ama etkili bir çözüm. Kendi enerjisini doğrudan hattın üzerindeki elektromanyetik alandan elde eder ve çeşitli aralıklarla hatta titreşim vererek hatta buz oluşmasını engeller. Peki Plektron'un mevcut sistemlerden farkları nelerdir? Dünyadaki bütün sistemler tahmin etme, temizleme ve tamir etme döngüsü üzerine çalışmaktadır. Örneğin bir yerde kar yağacağını önceden meteorolojik olaylarla tespit ederler. Bunun için ardından temizleme işlemi yaparlar ve devrilen yerler olursa da tamir etme işlemine geçilir. Plektron ise bunların hiçbirini yapmaz.
Plektron içindeki sensörlerle üzerinde kar ve buz yükü birikip birikmediğini tespit eder. Ardından çeşitli döngülerle hattın titreştirerek hattın üzerinde buz ve kar oluşumunun önüne geçer. Bunu tam otomatik bir şekilde yapar. Herhangi bir insan faktörüne ihtiyaç duymaz. Hattın üzerine takılır ve 5 yıl boyunca çalışır. Plektron sadece buz yükünü engelleyen bir titreşim cihazı değildir. Cihazın içine koyacağımız sensörler ve haberleşme ünitesi sayesinde cihazımız merkezle haberleşebilir, data gönderebilir, hattaki oluşan sorunları ya da kopmaların yerini söyleyebilir. Hatta ve hatta hatta korona olup olmadığını ve kayıp kaçak olup olmadığını da merkeze bildirebilir. İşin pazarına gelecek olursak bu işin özellikle kuzey ülkelerinde İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya gibi ülkelerde cihazımıza talebin çok yüksek olacağını düşünüyoruz. Bunun yanında İtalya, İspanya gibi güneyde olduğunu düşündüğümüz fakat dağlık olduğu için buz yükünden dolayı büyük sorun yaşayan ülkelerden de cihazımıza talep olacaktır. 2019 Kasım ayında Paris'te düzenlenen European Utility Week fuarında ciddi bir taleple karşılaştık. Birçok dağıtım firması cihazımızla ilgilenerek test etmek için bizden deneme modülleri istedi. Cihazımız Paris'te öyle bir ilgi çekti ki yüzlerce startup'ın katıldığı Unitiate etkinliğinde projemize birincilik ödülü verdiler. Beni sabırla dinlediğiniz için size çokça teşekkür eder. Nice kesintisiz, huzur dolu günler dilerim.